Şekerini açalım.
Çekim.
Şekerim. Evet. Bu neymiş? Bu böğürtlenli falan herhalde anneciğim.
Kardeşlerim, bir daha da beni duvarla boyama.
Buyurun.
O zaman siz de bana resim dersiniz.
<laughs>
Beğendik. Şuna oyuncağına bakacaktım senin neymiş. Ha, bu çekiç anneciğim. Ya da balta.
Ee Ayşe'cim, sen memnunsun.
Bak şimdi.
İstiyorsun yani bu izdivacı.
Bak. Dan dan dan. Yağız Alp'inki de böyle biliyor musun?
Evet, evet istiyorum.
Bak.
E, peki ailesi kimlerden?
Hop. Şu. Bu da sanırım sticker olur aslında bunlarda ama koymamışlar.
Ee, iyi insanlar. Kendi hallerinde. Kendi hallerinde.
Şöyle hop.
Asım abim kadar asil değiller tabii.
Bu kadar.
Ama sorun değil. Ayşe de Asım abim kadar asil değil ne de olsa.
Beğendin mi?
Ama bu ne?
Tadı güzel mi şekerin? Açacağım. Bunu şekerin tadı güzel mi? Güzel mi?
Hı hı.
Peki. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey yapabiliriz. Bu renklerden bir tanesini sen alabilirsin.
Neyse babanız onaylıyorsa kimseye bir şey söylemek.
Sarının birini kardeşine vereyim. Sen bunlardan birini seç.
Yani babam onaylıyor.
Hangisini istersin? Yeşili mi kırmızıyı mı?
Sizin fikirleriniz babam için emir hükmündedir. Hepimiz biliyoruz bunu.
Kardeşim beni sever sayar.
Yeşili mi? Tamam. Bir sarı bir yeşil senin.
Ama ona emir vermek benim
Bir sarı bir kırmızı kardeşinin. Anlaştık mı? Peki. O zaman bay bay yap takipçilerine.
Çanakkale'den haber var mı? Nasılmış?
İyi akşamlar de.
Benim de.
Görünmüyorsun. Gel yanıma.
Çok postaladığım her yerindeyim.
İyi akşamlar.
Her gün yazıyorum.
Bay bay.
Hiç merakta bırakmıyor beni.
<laughs>